Scratch dersinin üçüncü bölümünden merhaba arkadaşlar. Geçen derste karakterlerimizi on adım ilerletiyorduk ama bu on adımı her bayrağa tıkladığımızda gerçekleştirebiliyorduk sadece. Bunu yapmak da cidden çok sıkıntılıydı. Şimdi ise kontrol bloklarını öğreneceğiz sizlerle birlikte. O zaman dersimize hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi buradan ilk başta olduğu gibi standart olaylar bölümünden yeşil bayrağa tıklandığını alıyoruz. Bunu aldıktan sonra kontrol bölümüne geliyorsunuz ve burada sürekli tekrarla var. Sürekli tekrarla komutunu alıyoruz. Bu sürekli tekrarla komutu ne işimize yarayacak? Şimdi onu göstereceğim. Şimdi şu an burada bir kedimiz var. Yani maskotumuz olan kedi. Bu kediyi hareket ettirmek istiyoruz. Standart on adım klasik düzeyde gidiyorum şu anda öğrenmeniz açısından. on adım ilerlemesini istiyoruz. Peki bu ne kadar sürecek? Yani bir kere bastığımızda on adım ilerleyecek yoksa sürekli tekrar mı edecek? Nerede duracak? Bunu göstereceğim. Şimdi sürekli tekrarla komutunu aldığınız zaman yeşil bayrağı tıkladığım andan itibaren karakterimiz on adım gidecek. Sahnenin sonuna kadar, sonuna geldiğini tabii ki ilerleyemiyor. Alandan kaynaklı. Peki ne zaman duracak bu? Durdurmamız için de buradaki kırmızı butona basmamız gerekiyor. Kırmızı butona basınca karakterimiz durmuş olacak. Peki bunu burada öğrendik. Sizlerle ufak bir animasyon yapalım o zaman. Şimdi burada kedimiz yerine kedimizi buradan siliyoruz. Ben karakterlerden ben hayvanlar seçmek istiyorum. Geçen dragon seçmiştik geçen bölümde. Bunda ne seçelim? Hmm. Aa, olabilir. Zürafa severiz. Zürafa olsun. Arka planımızda tabii ki ne olacak? Orman olacak. Bina dışından bakalım şöyle bir ormanlık alan var mı güzel. Bu arada yeni yerler de gelmiş. Aa, zürafaların olduğu yer. Çok güzel oldu bu. Sevdim. Bunu aldık. Şimdi zürafamızı hareket ettireceğiz. Zürafamızı hareket ettirmek için ne yapıyorduk? Klasik olaylar. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman, animasyon yaptığım için yeşil bayrağı tıkladığım zaman diyorum. Ya bu play tuşu gibi düşünebilirsiniz bunu. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman e, olaylar ne kadar? Şimdi sürekli tekrarla yapmıştık ama ben bunun sonuna kadar gitmesini istemiyorum. Belli bir yere kadar gitmesi için belli sayıda tekrarlasın. Yani standart on defa tekrarla değil de bizimki on beş defa tekrarlasın. on beş defa ne yapacak? on adım git hareketini gerçekleştirecek. Çalıştıralım. Tamamdır. Resmimiz oraya kadar hareket ediyor. Burada püf nokta vereceğim. Bakın. Yeşil bayrağı tıkladığımda olduğu yerden devam ediyor. Ama ben kare animasyonumun buradan başlamasını istiyorum. Yani karakter buradan başlayacak. Onun için yapmanız gereken püf nokta şuradan başlasın diyorum. Buradan başlaması için konumuna getiriyorsunuz ilk başta. Getirdikten sonra yine hareketler kısmından burada konumuna git var. Yani şuradaki konumunun aynısı otomatik olarak buraya da yazıyor zaten kendi. Bunu ilk başa koyuyorum. Bu neden ilk başa koyuyorum? Yeşil bayrağı tıkladığım zaman karakter oraya gidiyor ama tekrardan yeşil bayrağı tıkladığım zaman bakın ilk koyduğum konumdan itibaren tekrar devam etmeye başlıyor. Bunu çözdük. Peki bu karakterin biraz da canlanması gerekiyor değil mi? Bunu canlandırmak için de şunu yapacaksınız. Görünüm kısmından sonraki kostüm diyeceksiniz. Bunu da on adımın altına yerleştiriyoruz. Basalım. Şu an karakter hareket ederek gidiyor. Peki bu hızlandırmayı nasıl yavaşlatabiliriz? Bunu on beş adımı, burayı da on beş yaparsak çok hızlı oldu. Burayı da on yapalım. Çok hızlı hareket ediyor. O zaman beşe yirmi yaparsak aynen öyle.
Şu anda gördüğünüz gibi ne yaparsak yapalım, altı da yükselsek, üstü de yükselsek, ters orantı yapsak karakterimiz hızlı bir şekilde diğer tarafa gidiyor. Ve bu karakterin hareketlerini görmemiz biraz zorlaşıyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Onun için de yine kontrol kısmından bir saniye bekle bloğumuz var. Bunu alıyorsunuz. Sonraki kostümün altına yerleştirip buraya sıfır nokta yirmi yazıyoruz. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi biraz ağır hareket etmeye başladı. Bunu biraz daha düşürebilir miyiz? Da bir yapalım. Gördüğünüz gibi daha böyle gerçekçi oldu. Böyle yavaş yavaş. Harika. Karakterimiz daha uzağa gitmesi istiyorsak tekrar arttırırız. Bu sayede ne olur? Karakterimiz biraz daha ortalara doğru gelmiş olur. İstediğimiz yere geldi. Peki buraya geldikten sonra karakterimiz ne yapması gerekiyor? Onu belirleyelim. Burada karakterimiz e, ne yapsın? Yeni bir karakter ekleyelim. Animasyonda bakalım ne olabilir? Yine insanlardan turist var mı acaba? Hmm, insanlardan seçebileceğimiz bir şey. Baktım bulamadım ama hayvanlardan aklıma güzel bir şey geldi. Bir aslan bulursak, evet aslanı bulduk. Şimdi bu zaten yerine gidecek. Aslan burada da aslan biraz küçük kaldı. Buradan hemen büyüklüğünü ayarlıyoruz. Aslanımız ters dönmüştü. Buradan gelip yönünü direkt şuradan eksi doksan derece yaptıktan sonra aslanımızı burada gizliyoruz. Şimdi zürafa buraya giderken aslan da bu taraftan gelecek ve konuşma diyaloğu gerçekleştireceğiz. Bu konuşma diyaloğu sesli olarak siz seslerinizi kullanarak da yapabilirsiniz. Ama ben burada e, konuşma baloncuklarını kullanarak yapmayı tercih ediyorum. Şu an spontane geliştiği için ne konuşacaklar hala bilmiyorum. Düşünüyorum şu anda bir taraftan onu da. O zaman buradan başlayalım aslanımızdan. Aslanımız da yine yeşil bayrağı tıkladığımız zaman burada biraz deneme yanılma yöntemi kullanacağız. Onu da söyleyeyim. Yeşil bayrağı tıklandığında burada ne yapıyorduk ilk başta? İlk konumunu belirliyorduk. Sabitliyorduk oraya aslanı, ne yaparsak yaparım orada olacak. Lakin aslan ilk başta görünmesin. Onun için de görünüm komutundan gizliyi seçiyorum. Şimdi bu ne işe yarayacak? Başladığımız zaman ilk başta aslanımız gizli olacak. Yani burnu vesaire oradan da görünmeyecek. Belli bir süre sonra aslanı göstereceğiz ve hareket ederek buraya gelmeye başlayacak. Şimdi buradan zürafaya gelelim. Zürafa ortalama ne kadar sürede oraya gelir? yirmi beş defa tekrarlıyor. bir milisaniyeden iki buçuk saniye, üç saniye kadar. Aslanımız üç saniye sonra ortaya çıksın. Olaylar değil kontrolden üç saniye bekleme bloğunu aldık. Şurayı alalım. Tamamdır. üç saniye sonra benim aslanım, aslanım benim buradan gözükecek. Göster dedik görünüm kısmından. Göster dedikten sonra aslan da aynı şekilde ne yapacak? on defa tekrarla bunu hareket ettir. Görünümden de sonraki kostüm dedik. Aslan da bu tarafa geldi. Peki bir çalıştıralım. Ben zürafamız gitti. Oraya kadar aslan geldi buraya kadar. Güzel. Zürafamızı bir tık geriye alalım. Yani şunu ne yapalım? yirmi yapalım. Aslanımızı da şuradan on beş yapalım. Şöyle yaparsak nasıl olacak? Geldi, durdu, Osro geldi. Tamam. üç saniye değil de iki saniye yapıp bunu daha gerçekçi yapabilir miyiz? Aynen. Aslanı görünce durdu. Bir an ürkmüş gibi oldu. Tamam. Süper. Bunu yaptı. Peki bu hale geldikten sonra ne yapalım bunları biliyor musunuz? Kılıklarını, yani durumları sanki adım atıyor gibi görünüyor ya. Bunları da düzeltelim hemen. Onu nasıl yapacağız? Önce zürafadan başlayalım. Zürafadan kostümünü, buradan kılığına geç var. Şimdi buradan kostümlere geliyorsunuz. Bir şu kılıkta olmasını istiyoruz. Yani A kılığında. Buradan A'yı seçtik. En alta koyduk. Kod bittikten sonra bu kılığa geçecekler. Diğer aslanımız da aynı şekilde A kılığına geçecek. Şimdi tekrarlayalım. Buradan geçtik. Hop burada kaldık. Tamam, güzel. Şimdi konuşmaya başlayacaklar. Konuşmaya başlamaları için şunu yapacağız. Ne olsun? Leon'dan başlayalım. Leon desin. Hmm, ne geziyorsun burada? Ya da güzel bir çizgi film olsun bu. Ne olabilir?
Merhaba zürafa. Tabi zürafa biraz tedirgin çünkü aslan karşısında. O zaman ne yapacak? Ee, I diyecek. A yazıyoruz. Merhaba orman kralı. Şimdi burada bir hata var. Onu göstereyim sizlere. Şimdi başlatalım. Birlikte görelim. Şu an zürafamız hareket ediyor. Aslan geldi. Aynı anda söylediler. Fark ettin. Çok küçük bir fark var. Şimdi biz bu farkı ne yapmamız gerekiyor? Biraz açmamız gerekiyor. Onun için yine kontrol kısmından süre beklemeyi alıp buraya yerleştiriyoruz. Ben bir saniye seçtim. Çünkü korktuğu için biraz beklemesi gerekiyor. Tedirgin oldu. Aynen. Süper. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra sıra diyalog aslanımızla. Aslanımızla bir süre ekleyeceğiz. Bir saniye sonra o söylediği için bunun süresini ona göre katlamamız gerekiyor. Olayı ilerletmemiz açısından. Bunda bir nokta beş yapalım. bir buçuk milisaniye, bir buçuk saniye olsun. Bu bir buçuk saniye sonra aslanımız şunu söylesin. Tek başına ne geziyorsun? Bu arada aklımda hiçbir diyalog olmadığı için şu an spontane ilerliyorum. Ondan kaynaklı biraz saçmalanmış <laughs> olabilirim. Kusura bakmayın şimdi. Bunu söyledikten sonra tabii yine buradan olaylardan süre ekleyeceğiz. Süre ekledikten bir buçuk saniye onu konuştu derken iki nokta beş saniye sonra da bu gerçekleşsin konuşma. Bu da kayboldum diye cevap versin standart olarak diye yolumu kaybettim. Kaybettim. Aynen. Desin. Bu sırada konuştuktan sonra şöyle bir şey yapalım mı? Aslan kükresin. Bunu şimdi nasıl yapacak sesli olarak? Yine kontrolden şuraya konuştuktan sonra tabii ki ne kadar sürüyor? üç saniye sonra üç buçuk nokta beş saniye sonra seslerden bizim burada sesini bakalım bir Aslan Bey'in sesini. Aynen bu. Aslan bu sesi çıkarsın. Bakalım şimdi. Bu sefer ekranımızı büyütelim. Baştan başlayalım. Hı hı. Bu biraz hızlı geldi. Bu da biraz sanki şey oldu. Böyle tedirgin edici bir hırlama gerçekleşti orada. Ama şurada süremizi iki yapalım. Şimdi tekrar oynatalım. Yolumu kaybettim dedi ve sesi hırlaması geldi. Basit bir şekilde bu üçüncü bölümümüzde animasyon gerçekleştirdik. Bu animasyonları sürekli kontrol komutları paneline sürekli tekrarla veya belli sayıda tekrarla komutlarını kullanarak gerçekleştirdik. İkinci kısım olarak eğer değilse komutunu gerçekleştireceğiz sizinle birlikte. Ona geçelim hemen hızlı bir şekilde. Evet, şimdi eğer değilse komutunu gerçekleştireceğiz. Bu komutlar ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor, mantığı nedir onları anlatacağım sizlere. Eğer komutunu kullanarak sizlere basit bir örnek yapacağım. Burada kavramanıza daha yardımcı olacak. İlerleyen bölümlerde de zaten bunlarla ilgili çalışmalar gerçekleştireceğiz. Buradan bir kukla bölümünden bir adet balon seçiyorum. Yanına da bir tane beyzbol topu seçeyim. Şimdi olayımız şu. Ben balona değdiğim zaman, yani faremin imleci balona değdiği zaman, eğer balona değiyorsa balonum hareket edecek. Beyzbol topuna değdiği zaman hiçbir şey olmayacak. Bunu nasıl yapacağız? Yine olaylar bölümünden yeşil bayrağı tıklandığını alıyoruz. Kontrol bölümünden sürekli tekrarla arıyoruz. Buradan algılama var. Algılama bölümünden burada fare imlecine değiyor mu?
Bloğunu gördünüz. Bunu aldık. Şimdi bunu ne yapacağız? Yine kontrole geldiniz. Eğer ise komutunu aldınız. Burası da altıgen. Burası da altıgen gördüğünüz gibi. Bu kodu bunun içine bırakıyorsunuz bu şekilde. Bıraktıktan sonra olayımız şu. Hareketi şu şekilde yapalım. Rastgele konumuna gitsin. Şimdi bir çalıştıralım. Şimdi benim fare imlecim basketbol topunda, fare imlecim balona değdiği anda gördüğünüz gibi balon rastgele bir konuma gidiyor. Ama beyzbol topunda hiçbir şey olmuyor. Çünkü beyzbol topunda böyle bir kod yazmadık. Eğer buna değiyorsa bunu hareket ettir dedik. Peki bunu bir tık daha üst seviyeye çıkaralım. Bir de kontrol bloğundan şunu durduralım önce. Eğer değilse komutu var. Şimdi bu ne işe yarıyor? Eğer benim fare imlecim balona değiyorsa ne yapması gerekiyor? Rastgele konuma gitmesi gerekiyor. Bir de bunu şu şekilde yapalım. Görünümden boyutu on birim değiştir var. Şöyle yapalım. Buraya eksi on yazalım. Çalıştıralım. Şu an sürekli hareket ediyor gördüğünüz gibi ama değdikçe balonumuz küçülmeye başladı. Peki bunun tersini yaparsak ne olur? Bunu da bir birim yapalım. Şu anda balon büyüyor ama dokunduğum zaman da hareket etmeye başladı ve büyümeyi durduruyor. Ama bunu hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Yani eğer balona değiyorsam balonun yerini değiştir. Yani rastgele konuma git. Değmiyorsam da balonun sürekli büyüklüğünü bir birim değiştir olarak yapmış olduk. Sizler de kendi Scratch uygulamanız üzerinden bu şekilde animasyonlar ve oyunlar yapmak için ufaktan alıştırmalara başlamanız gerekmekte. Bizle beraber bunlar tek tek test ederek ne işe yaradığını kavrarsanız ilerleyen bölümlerdeki projeleri çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda kendi hayal gücünüz olan projeleri, animasyonları ve oyunları rahat bir şekilde yapmanıza yardımcı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.